Öbür çiftliği bıraktık. Yeniden bir sıfırdan başlangıç yaptık. Bizim Zübük gene burada.
Neredeyim ki?
Ha, kaybol.
Beni göremez. Merhaba. C E.
Ne haber Oğuz'um?
Merhabayım. İyiyim. Özleştik. Nasılsın?
Evet, özleştik.
İyisin.
İyiyiz çok şükür. Gittik görevimizi icra ettik geldik. Kaldığımız yerden, kaldığımız tempoyla devam edelim.
Allah. Aynen. Şimdi burası amin amin.
Allah bir daha yaşatmaz inşallah.
Burası devasa bir tarla. Biz burayı diktik.
Şöyle haritadan gösterelim. Şöyle bir harita modu indirdik. Şu an buradayız. Çiftliğimiz burada.
Nereden görüyorduk la haritayı?
E S C.
P. Ah pardon. Ben iyice unutmuşum oyunu oynamaya oynamaya.
Buraya tavukları, hayvanları falan da koyduk.
Evet tamam.
Neyimiz var? İneğimiz var. Tavuğumuz var.
Çiftliğimiz şurası.
Koyunumuz var.
Burası da en büyük tarlamız. Buranın üzerinde yoğunlaştık. Tarla olarak hani her yere ekmektense bir tane büyük bir yere ekelim dedik.
Evet.
Bu şekilde güzel bir seri olacak.
İlk neyden başlıyoruz? Buğdaydan başlıyoruz. Her zamanki gibi.
Buğday, buğday arabalarımızı getirdik buraya. Kamyonlarımız hazır. Yeni ekipmanlarımız, yeni canavar, tarihi eserimiz orada. O bir mihenk taşı, o bir kahraman. Selvi boylum, al yazmalım.
Şundan bahsediyor arkadaşlar.
Her şeyinin neyse tamam hadi.
<laughs> Selvi Boylum Esmal'ın B M C'ydi oğlum bu Üyeko.
Olsun. Şu an ona en yakın o.
Sen ona mı bindin? Tamam. Hemen biçerleri hazırlayalım. Çok yanaşmışsın. Emmoğlu.
Sen o kadar müsaade edebildin. O yüzden öyle oldu bebeğim.
Şuradan şöyle tarlaya basmadan.
Alırken birazcık ileriye ittirirsen altındaki ramohu kolay rahat ed- hareket edersin herhalde. Ben öyle yapacağım. Keşke yapmasaydım. Sen yapma. Sen yapmazsın zaten.
<laughs> Aynen, hiç girmem öyle atacağım ben.
Sen akıllısın.
Zaten haritanın Herkülü sensin. Olmazsa onlara bir ayar verirsin.
Aynen.
Ee, cihazımızı açalım.
Yan yana mı girelim?
Sen de öbür uçtan gir istersen. Takılırlar birbirine, otomatiğe verirsek.
Ha, okey.
Ki zaten vereceğiz. Benim bir hayvanlara gitmem lazım.
Aynen, ben de bir çiftliği gezdireceğim. Çiftliğimizi tanıyalım. Neyimiz var neyimiz yok bir görelim. Yeni projeler, yeni ekipmanlar ekledik. Çok çeşitli arabalarımız oldu. Aslına bakarsan arabayı teke düşürdüm. Her şeyi bir arabayla yapmaya çalışıyoruz. Neyle başlatıyordu bu? B ile mi? Ah, hadi rastgele. Hadi Allah'a emanet. Kolay gelsin kardeşim. Ekmek su getiririm. Ölene kadar çalış burada. Tarla çok uzun olduğu için arabayı yürümek bayağı zahmetli. Böyle geçeyim ben. Aha, oyuncak buldum. Neyle alıyorduk biz bu oyuncakları? Çok güzel oyuncaklar buldum ben de. E miydi ya? E miydi? A, R. Evet. Bunu da ver. Böyle haritada küçük oyuncaklar buluyorsunuz. Level katıyor herhalde size. Buraya bakayım bakayım burada var mı oyuncak? Kesin vardır. Daha önce gelmedik herhalde buraya. Allah. Yok. Olmaz ki. Ha, gelmişim bu araba benim. Oh, suya düştük. Çıkar mısın? yüzde yirmi dokuz.
yüzde yirmi dokuz. Neyse, ben size çiftliğimizi tanıtayım. Şuradan başlamak istiyorum. Burada ee, seralarımız var. Burada mahsullerimiz var. Bu da bizim kuçu kuçumuz. Sevebiliyoruz. Sevdikçe şımarıyor. Bunu topluyor musun bunları kardeşim? Bunları böyle paketleyip satışa hazır hale getiriyorum. Dediğim gibi burası sera, burası arı kovanlarımızın olduğu yer. Bunlar da yine arı kovanı kasamız. Bütün bu kasalara bir araba yetiyor. Bir araba.
Ya sen ne anlatıyorsun ha? Alo.
Çok değişik bir şey bulmuş gibi anlatıyorum. Sanki hiç olmayan bir teknolojiymiş gibi.
Biraz şeyin sesini kısacağım oyunun ya.
Sen nereye gittin be?
Telefon çaldı be. Üf.
Olmazsa olmaz.
Ses.
Ali Osman Solmaz ve telefonu.
Oha araba doldu lan. Daha bir şerit gitmeden araba doldu.
Vallahi.
He.
Ana. Benimki de dolmuştur o zaman.
Sen?
Benimki saçmalamış.
Nasıl saçmalamış? Geri mi dönmüş orada? Ya o tarafta o ağaçlar var ya, onların orayı bir ayarlamam lazım sonra.
Doğru.
Ben şu sarı kasalı, gri kafalı man aldım gidiyorum.
Tamam.
Abidik gubidik arabalar yapmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiçbir şey benzemiyor.
Rengarenk. Ya sana soracaktım hangi renk kasa istersin diye.
Benim arabam da
Bir, birkaç çeşit kasa renk var orada çünkü. Söylemedin. Ben de en büyüğü oydu, onu aldım.
sarı iyidir iyidir.
Güzel oldu bence.
Da ben buradan nasıl alacağım? Dereye düşeceğim. Ulan yirmiye düşeceğim. Onu boşaltırken bir buran araba.
Burada, burada tarla biraz bozulmuş.
Hayvanlarımızın yanına bir gidelim.
Tarla bozulunca bizim işçinin kafası da bozuluyor herhalde.
O, o orayı anladım ya. Onu bir halletmemiz lazım. He. Hadi bakalım. Şunu şuradan hayvanlara bakalım. Yemek durumları. Abi inanmıyorum ya. Bu tavuğu ne yapacağız?
Bitmiş mi?
He ya. Ne çabuk bitiriyorsun. Yüzde sıfır olmuş. İnekler. Oo inek de bitmiş. İnekler ölüyor.
Hadi ya.
Kamyon da vardı ya. Benim kamyonum bu da şey yapamadık. Oh oh. Bayağı. Arkadaşlar abone olmayı unutmuyoruz değil mi? Aşağıda bak kırmızı bir düğme var. Hemen iki dakika. Size zahmet.
Lan senin şey dereye düşmüş ya.
Çok yoğun. No. Kamyon mu?
Biçerdöver.
Nasıl düşer ya?
Vallahi derede. Bilmiyor da. Ha, çıkardım. Ne tarafa gidiyordu?
Ben onun yanına kamyon çektim. O şey ucundan dönerken mi düştü acaba?
Herhalde çıkardım şu an. yirmi A düşmüş.
Oo, yirmi gidiyor.
E, burasını bitirmiş bu. Nereye gidiyordu ki bu alet ya? İlginç. Baştan geri mi versem ki?
Öbür taraf tarlayla arasında boşluk yok ya. O sıkıntı oluyor. Geliyorum.
En baştan vereceğim, bu sırayı bitirmiş herhalde. Senin kamyona mı çarpmış da düşmüş? Ne olmuş anlamadım ki.
Neredesin?
Şu an biçerdöverin içindeyim.
O şeylere de takılacak ya. Rüzgar gülleri var ya.
Ben onun önünü özellikle biçtiriyorum şöyle. Burayı bir kurtarsın. Şuradan sonra gitsin.
Başa kadar git. Kanka bir dursana, onu bir boşaltın da şunu tavuklara götürüyorum ya.
Bu boş zaten ya.
Ha, boş mu?
Aha.
Seninki doldu mu?
Bakıyorum.
Seninkinin yanına doğru geliyor.
yüzde kırk. Benim arabada yarısı doldu.
Ben gelemedim tabii.
Arabaları götürelim ya şeye. Direkt.
O zaman sen dur ben gideyim geleyim. Aha. Bu da çok çabuk devriliyor lan.
Havaleli abi. Her yeri dolaştı.
Gel şunu bir kaldır ya. İndim araba.
Ha.
<laughs> Abi aşırı şey yapıyor ya. Sallıyor ya.
Havaleli yük abi, dikkatli sür.
Dur ya. Şuraya gelmişken şu dolmak üzere. Şunu da alayım böyle gideyim.
yirmi iki bin iki yüz yetmiş litrede bende var.
Ekin tertibatı açık mıydı? Tahribatı.
Kendi tarlamızda tahribat var da diğer tarlalarda olmuyor tahrip.
Ah. Ah. Acık şundan aldım. Hadi git dolu artık. Yok lan bu daha dolmaz. Ben gidiyorum. Kanka bu bö- şeye de biçere de bakar ol da. Dolarsa al bunu. Ay, kaç ton alıyor la bu kamyon? Denedim.
Yok, hiç denemedim.
Aa, durmuyor la bu araba.
Onun kaç ton aldığını şimdi göreceğiz herhalde.
Oo, yan komşu mısır mı ekmiş? Instagram'daki video aklıma geldi ya.
Ne o?
Mıs- Şey adam tarlayı gösteriyor ya, bu benim tarlanın mısırı, bu yan tarlanın mısırı. Denk gelmişsindir illa ki.
Yok, gelmedim hiç.
Yok, denk gelirsem atarım nasıl. Yardımcı G engellendi diyor kanki.
Yardımcı G mi? Ha, ben ben.
Hmm.
Engellemeye çalışıyorum dursun diye, boşalsın diye de. Traktörde yapabiliyordum, bunda yapamıyorum.
Ee, boşaltma yapmıyor bu. Kanka.
Ne o? Boşaltıyor ya, onun bir şeyi var. X'e değil de başka bir şeye basıyorsun onun için, damper kaldırmak için. Deneyimledim yani. Buldun mu? C T R L'li bir şey.
Boşaltma yönü geri. O zaman yere boşaltır.
Ha, sen onu şeye mi boşaltmaya çalışıyorsun? Tavuk. I diye çıkmıyor mu abi?
Aa.
İlginç. Damper kaldırdığını biliyorum da tavuğa hiç kaldırmadım açıkçası.
Hı, tamam.
Sendekinin haznesi mi az acaba ya? Yani senin biçer döverin.
Bilmiyorum ki, olabilir mi ki acaba? O oyunun verdiği de galiba. Aynen, haritanın verdiği o.
Aynı diye biliyorum ben. Bendekiyle sendekini.
Modeller aynı da onu biz yapmadık. O hazırda vardı.
Biz ek hazne mi ekledik acaba? Çok hızlı doluyor sıra bitmeden.
Yetmedi hepsine. <clears throat>
Nasıl boşalttın onu?
C T R L I yaptım, boşalttım ama tam denk getirmem lazım yoksa yere boşaltıyor. Ömrümüz yollarda geçti be.
otuz dokuz bin litre almış. Bendeki kasa şu an. Daha dolmadı.
Iveco değil değil mi?
Yok, Iveco değil.
Kaç ton çıkarsan burada? yüz ton çıkar mı?
Tarladan mı?
Hmm.
Tarladan çıktı bile yüz ton herhalde ya.
Ben on üç ton getirdim.
on üç ton orada. kırk ton burada. elli üç. Diğerinde de bir on üç var. altmış. Daha tarlanın yarısına gelmedik yani.
Tam dolu olduğunda biçere binsene kaç ton alıyor. Bakalım ona da olmazsa hemen şuradan yapılandırıver.
kırk beş bin ton alıyor. Benim kamyon getiriyorum şu an doldu.
Ben şey diyorum ya, böçer, böçer döver diyecek.
İçeri.
Biçer döver.
Anladım anladım. Bakayım.
Ki niye bu kadar şey alıyor ya? Kenarda biraz boşluk bırakıyor.
Abi dediğin gibi bu çok çabuk yatıyor ya.
Aynen. Çok yavaş kullanman lazım. Özellikle dönüşlerde.
Viraja hızlı girmemem gerekiyor. Evet.
Gerçekte de öyledir. O konteyner kamyonlar çok çabuk yatar.
Götürüyorum ben bunu.
Tam dolu mu?
Hı hı. Full kırk beş bin ton. Buradan mı çıkış vardı lan? Kaçırdım bak.
Burada burada benim yanımda. Geri gel. Hı. Devireyim dedim ama adam yerinden bile oynamıyor.
elli dokuz, altmış. İyi ya, hızlanıyor. yetmiş. Hızlanıyor da durmuyor.
Düşürelim. Aa.
Bunu şeye boşaltıyorum abi direkt. Bu arabalarla direkt şeye boşaltacağız ya.
Siloya siloya.
Siloya. Aynen. Bu eylem burada gerçekleştirilemez diyor. Neden? Nerede gerçekleştirilir canım? Şuraya yüklemeyi başlat. Dolumu başlat. Allah Allah.
C T R I'ye bas.
Basıyorum da bur- burada olmaz diyor.
Boşaltamıyorsun değil mi?
Dur bakayım şimdi kasaya geç. Ha çıktı. Tamam.
Ha, kasaya mı geçmek gerekiyormuş?
Evet.
Ay ben onun kasasını. Kanka tarlanın başını ben aldım komple. Baştan başa.
Ben bu kasayı sevmedim. Değiştiriyorum bu kasayı.
Aynen abi, normal kamyonla halledelim ya.
Yo yo, kasa kapakları kapı gibi açılıyor. Oraya sıkışıyor kapıya.
Hmm. Tahıl kapısından boşalt. U'ya basınca onu değiştiriyor. Burada pencere var. Küçük bir tane tahıl kapısı diyor. Orada ben boş. Arkadaşlar burada sırasına ağaçlar vardı. Biz onları biraz ısırdık. Tarlaların arasında hiç dönecek yer yok maalesef. Arkadaşlar ben son attığım videoyu bundan önceki Stranded Deep'in editini beğendiniz mi ya? Editör arkadaşım var. O yaptı. Sağ olsun. Ellerine sağlık. Ona buradan selamlarımı iletiyorum. Kucak dolusu öpücükler gönderiyorum. Ben gayet başarılı buldum. Eğer siz de sevdiyseniz bundan sonra editi ona yaptırmayı planlıyorum.
Geldi ya. Ben de sevdim ya.
Dur dur dur.
Zamanla da daha güzel olur ama.
Daha güzel oradayken sevmedim mi?
Yo yo, daha ya daha oturmuş bir şekilde olur.
Hani eksik gördüğüm bir yerlerim vardı.
Daha ilk edit sonuçta. İlkin günah olmaz.
Yani. Arkadaşlar abone olun ya. Lütfen ya. Çok ağır tempoda çalışıyoruz. Eve geliyoruz çocuklarla dokuza kadar uğraşıp dokuzdan bire ikiye kadar video çekiyoruz. Sabah tekrar işe gidiyoruz. Emeğimizin karşılığını bir verin lütfen ya. Rica ediyoruz.
Aynen kardeşim. Sen yoksan hiçbir şey yok.
Valla oğlan amca diyecek yakında bana ya.
<laughs> Bir adam geldi eve. Bu kim? Biz, bizde de aynı durum var.
<laughs> O çocuk çocukla ilgilenemiyorum. Uykusuz kalınca işe kendimi veremiyorum. Biraz tempomuz ağır. Sizden ricamız abone olursanız ilk etapta.
Aynen.
Abone ol.
Yani şevkimiz artar ya.
Duamızı yapalım.
Hani bir şeyler yapma isteğimiz olur.
Aynen.
Daha güzel şeyler olur.
Allah'ım yine telefon çal. Bir dakika aç.
Tamamdır abi. Yine bakamadım. Litresine bakacaktım bu ya. Kocaman tarla. Sür babam sür. Biç babam biç. on sekiz bin litre almış. Hmm.
Kanka sen olmasan koyamayacaktım biliyor musun? Ama sana koyduğum için çok mutlu. <laughs>
Kim arıyor be? Konumdan mı arıyorlar?
Ya iş yerinden ya.
Bir salın beni de be.
Yok salmazlar.
Sadece WhatsApp diye şey yap, durum yap. Ben öyle yapıyorum.
<laughs>
Yalnızca WhatsApp.
Önceden iyiydim be. Telefonu kapatıyordum, hiç derdim olmuyordu.
Bunu ileriye sürüyorum. Senin araban niye kirlenmiyordu benimki bok renginde ya? Tertemiz, şuna bak.
Çünkü ben düzgün sürüyorum. Sen yarrak gibi araba kullanıyorsun.
iki bin. Benimki on sekiz bin litre alıyormuş abi.
Aa ben bakacaktım onu.
Senin, seninki on iki bin litre alıyor bence.
O arabada, kamyonda kaç ton var?
on iki bin litre var. Bununla sadece seninkini aldım ben.
Beyazda mı?
Evet.
Seninki kaç bin litre alıyordu?
Benimki on sekiz bin litre alıyor. Biçer döver.
Var ya, arada bir fark var zaten. Bunu yapılandırırım, unutmam ben de. Çiftliğe bir gideyim de. Bu ne? Kanka bulamacımız dolmaya başladı. Ama bize vermiyor. Niye vermiyor? Niye vermiyorsun? Neden? Neden? Kaç para lan bir flüt?
Bana bok ver. Bok istiyorum.
Ha, R'ye basacağım. Niye bulamaç mı yok burada? Ha, silo boş. E nereye dolduruyor bu bulamacı? Nerede inekler? yirmi yedi bin litre bulamacımız var. Ama nerede?
Kamyonun içinde olabilir mi? Orada bir kamyon var ya.
Ee, silo boş diyor. Allah Allah. Neyse ona bakarız şimdi. Onunla oyalanmayalım. Şuradan bizim içine arabamızı alalım. Hoppa. Dur dur sen niye geliyorsun?
Bunda ne varmış ya? Bu neyin? Ha. Hmm. Oldu mu lan? Olmuş. Gel buraya. Öyle şuraya koy bunu.
Hoppa. Şunu şuraya çıkaralım. Sen de burada bekle, abisi geliyor. Küçük bana iyi oldu ya. Her yere giriyor ya.
Alayına gider. Vızır vızır vızır.
Aç kapıyı Veysel Efendi.
Johnny neredesin Johnny?
Hangi Johnny?
Köpek Johnny.
Ana senin Johnny vardı değil mi?
Ha, sen göster gel.
Hiç görmedim ben onu.
Başındayım kulübenin.
Bir ara gelir severim onu.
Yine bir yerlerde kedi kovalıyor. Geliyor uzaklardan. Johnny gel. Johnny gel. Bak yemek yiyor kuştu. Git topu getir. Neredesin lan? Gel.
Yükleyemedim. Neden? Heh.
Buraya gel. Topu alamıyorum senin. Ha, yakala. Oğlum topu atamıyorum ya. Getir lan topu. Neyse Johnny, seninle uğraşamayacağım. Kim var?
Ya arabaya biner misin? Ya bu oyunda yapay zekasına var ya küfür edeceğim ha. Allah Allah, arabaya binmiyor.
Paketleyin, paketleyin. Görünmez işçiler. Aferin sana, aferin Johnny, aferin.
Kanka arabanın biri dolmuş lan. Şeyi.
Yakala. Geliyorum abi.
Seninki boş, benimki dolu. Ben boşaltıyorum.
Tamam. Geyikler bastı burayı.
Ha, onlar sürü halinde geziyor. Geliyorlar, yokluyorlar, geri gidiyorlar. <laughs> Komutan Logar. Cisim yaklaşıyor. <laughs> Bu araba durmuyor lan. Boşal baba.
Ne kadar gitsin. Oradan döner. Böyle böyle bir şeyler yapar.
Tamam, onlar da öyle. Bulamacı bulamamıştık ya. Sıfır gübre tankı. Bu yerdeki beyaz ne kanki?
Yerdeki beyaz.
Ha, bu da şeymiş. Bulamaç tankı. Senin kamyonların.
Ha, denemek için almıştım. Onu satmamış mıyım?
Burada boş. Burada boş. Oğlum bu bulamacı nereye koyuyor lan? Bulamaç yirmi yedi ton. Tamam. Sana da mı? Ha. E bunun sütü nerede o zaman? Sütü nereden verecek? Oğlum inekleri boşuna mı besliyorum lan ben? Vallahi hepsini keserim.
Ha, sadece sıçsınlar diye mi besliyorsun onları?
Sıçmıyorlar da. Sıkıntı orada. Bokhaneleri yok. Süthaneleri de yok. Geliyor.
Bakayım yüzde kaç olmuş.
İnek onlar.
Yüzde altmış dört. Bu kaç? Yüzde yüz. otuz bin litre daha geliyor. Ne taraf yakın şimdi? Mecbur oradan dolaşacağız. Tarlanın çok ters tarafında kalıyorum ben. Yürü be. Iveco. Bizim bu aletler ağaç köklerine çarpıp sıkıntı yaşıyor ha. Bas bakayım kaç basacaksın yüklü halinle.
Hmm, bulamaçı önden alıyormuşuz. Önden önden.
Oradan alıp şeye mi boşaltacağız?
Kanka bunu tarlanın yanına koyacağız. Depo bittikçe gelip gelip bundan alacak. Ama önce bunu doldurmamız lazım.
O seksen beşi gördü ya.
Zaten, zaten ekime geçmeden benim bunun yemlerini doldurmam.
Buğday yiyor mu onlar?
Aa, inek buğday yer mi lan? Tavuk mu?
Yer ya. Verelim. Ne olacak sanki?
Saman o senin de. Süt. altı bin litre sütümüz var. Ya oğlum sen ne çabuk doluyorsun ya. Ya beni bitirdin sen ya. Üç kere de mi doluyor kamyon? Gerçi seninki büyük.
Benim küçük kamyon otuz bin litre alıyor. Büyüğü kırk beş bin litre alıyor. Var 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 var.
Tarlaya da gidelim.
Ver malı ver malı.
Hiçbir tutturamadım şunları ya. Yemin ediyorum size seyircinin gözü ağır kanadı ya. Ef.
Neyi tutturamadım ben?
Boruyu kamyona.
Ha, ya benim, benim elim alıştı, direkt tutturuyor.
Boru boru. Ya tarladan tarafa denk geliyor ya. İçeri çekiyorum. Bu sefer de önündeki tikindirik çarpıyor. Kilaçi.
Ver oğlum coşkuyu. Valla ben tarlalardan seksen beşe çarpıyorum arabayı. Yardıra yardıra geliyorum. Yol mol dinlemiyorum. <laughs> Ama tabii olmaz böyle.
Yani.
Böyle olmaz böyle. Aha. <laughs> Abi o ark var ya.
Ha, uçtun lan oraya.
Arkın üstünden uçtum. Direkt karşı bizim tarlaya geçtim.
Hızlı geçince geçiyor bir kere de ben de oynamıştım.
Aynen seksen beşle geçtim oradan. Oldu mu lan?
Ben gideyim kamyonumu boşaltayım da geleyim. Ondan da kendi kamyonumu alayım. Ama fiziği miziği güzel ya kamyonların.
Böyle kafadan. Güzel aynen. Ama seninki, seninki hala çamur değil mi yoksa?
Dur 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 dur. Aynen. <laughs> Benimki bug'a girdi herhalde.
Seninki çamur olmuyor herhalde.
Oyun sahibi sensin ya galiba onlara.
Yok be. Diğer ekipmanların çamur oldu mu senin?
Yani olanlar var.
O arabada bir problem var herhalde. Benim kullandığım arabanın şeyi, tavanı bile çamur oldu. Nasıl becerdiysem artık onu bilmiyorum. Yapmışımdır ya.
O işler benim işim. Keşke abim olaydı. Çocukken yemek yerken arkama kırıntı düşürürdüm. Ekmek kırıntısı.
<laughs> Havaya atıp tut, havaya atıp tutmaya mı çalışıyorduk acaba?
Yerde oturuyoruz ha. Bilmiyorum artık abi. Nasıl yaptığımı inan hala senelerdir ben de çözemedim. Bizim Silocan neredeydi? Görmeye çalışıyorum. Tarlaya girelim. Silo.
beş bin ton daha geliyor.
Silocan. Silo oğlum. Ha, tamam.
Aa, az daha arka düşüyordum ha. Lan ne oluyor oğlum, kendine gel ya.
Kamyon çok sıkıntılı ya. Bir göz öbür tarafa bakıyor bunun sürekli.
Aha.
Dökülme fiziği de yok ama.
Hı, kamyonun içi bile çamur olmuş lan. Vallahi pedalların üstü bok bildiğin.
Çalışıyoruz be.
Göğüste cheesecake'im duruyor. Yok lan, cupcake var bir tane. Bir tane yuvarlak, neydi onun adı? Hani Amerikan filmlerinde olur ya.
Çörek.
Ha, çörek bir de kruvasan var. Göğüse koymuşum, arada bir ağzıma tıkıyor.
Kruvasan.
Bak orada alet çantam var. Arkada kıyafet bavulum var. Ama buradan dönecektik.
Abi ben kendi kamyonumu alıp geliyorum.
Arabayı durduramıyorsun.
Aç baba portakal karıştırıcılarını.
Ben nereye gelmişim lan? Çiftliği geçmişim. Neyse burası daha iyi. Takmaya gidelim.
Bizim Türkiye'de bu tip kamyonların önünde bir tane şey olur ya. Kağıt havlu.
Ne?
Bir top. Camın önüne kağıt havlu koyarlar ya. Fix bütün kamyonlarda var abi. Bu kamyoncular ne yapıyor acaba?
Abi ne yapacak, adamın evi orası ya. Onda yaşıyor sonuçta. Sen evde ka kağıt havluyu ne yapıyorsun?
Tövbe estağfurullah.
O da onu yapıyor herhalde.
Kanka benim evde yaptığım da onun gibi değil de. Ben de şimdi seksen beşten şuradan şöyle he-
<laughs> Devrildin mi yoksa?
<laughs> Yok lan. <laughs> Kocaman yerde gittim ağaca çarptım ya.
Karşı, karşıya mı geçtin?
Yapamadım bile yani. Geçemedim. Yolda kaldım. Ağaca çarptım. Geldim biçerciyim.
Bende dök,
Gene mi doldun sen?
dökülme efekti var bende ya.
Yani sen dedin ki o kapaklar yana açılıyor. Onunki öyle değildi. Onunki yukarı doğru açılıyordu. O dorseler, ha, dorseler birbirinden farklı.
Ha, seni, seninki öyle bir tek.
Yani o yüzden eee, o yüzden şey olmuş olabilir.
Benim dorse farklı, seninki farklı. Senin dorse kaç ton alıyor?
Aynı. kırk beş bin.
kırk beş.
Evet.
Hı hı. Seninki daha büyük gözüküyor çünkü en büyük dorse sendeki.
Aynı ya.
Görsel olarak en büyük.
Tam tam doldurmuyor ama.
Buradan direkt karşıya uçacağım. Bakan bu sefer dışarıdan göstereceğim arkadaşlar. Orası bizim tarla bak. seksen üç kilometre hız. Aha. Ama bana diyorlar sen arabayı kötü kullanıyorsun. Şartlar bunu gerektiriyor çünkü.
Hala deprem oluyor gibi hissediyorum ya.
Abi o geçmeyecek ya. Yıllar sonra bile geçmeyecek. İnşallah insanlar o unutmazlar da.
Abi hayatımda hayatımda ilk defa deprem orada hissettim abi. Yok ya benim şey de döver biçer de perişan olmuş. Çamurun içinde.
Ha. İşte senin kamyonda bir problem var. Kirlenmiyor.
O zaten şey de görünmüyor ya. Boşaltma efekti. Onda bir sıkıntı var.
İstersen o kamyonu satıp kendine bir kamyon yap o özellikle.
Var benim kamyonum.
Ama o özellikte olan çok lazım şu an.
Ha yok mu?
Bütün kasaları o taşıyor.
Hı. Hallederiz be ya.
Ay.
Ee, on iki binde yüzde otuz üç olmuş. O zaman çarpı üç desen otuz, otuz altı, otuz yedi bin litre alıyor benim kamyon. Lacivert olan var ya.
Diğeri kırk beş alıyor o zaman. Doğru mu?
Hı hı.
Nice. Bir yandan sürdürse miydik ki bu tarlayı ya? Gerçi dikmesi, dikme mevsiminde.
Aynen şu kenarları falan ayarlayacağım ya. Video dışında onları bir ayarlayayım. Nasıl kaldı zaten. Kaydımız devam ediyor mu? Ediyor.
Hmm, elli bir dakika. Biraz çiftliği gezeceğim. Ben burada dururken. Nerede kalmıştık? Arkadaşlar burası sera bölgemiz. Sera. Mahsulleri buraya diziyoruz. Güneşin altında yanmasın diye. Burası... Dur lan gitme.
Var.
Bal, balları burada üretiyoruz. Malları Arap Faik'ten alıyoruz. Koysana oğlum ya.
Bu kasanın özelliği çıkan balı direkt paketleyip alıyor. Bundan sonra klasiklerimizden. Kaç ton olmuş acaba ya? Silolarımız. yüz altmış dört bin ton buğdayımız var. Senin sarı kamyon burada duruyor. Kullanmıyor musun bunu?
Yok, öbür kamyona geçtim.
Ben iki kamyon birden kullanıyorum orada. Hı hı.
Ama doğru, şöyle ağacı büyütmem lazım. Tavuk.
Burası tavuk kümeslerimizin olduğu yer.
Tavukçuklar abi ne? Ay kanka bana yardıma mı geldin?
Evet canım.
Canımsın. Kinimsin, nefretimsin. Sensin.
Yine aynı sistem. Yumurtaları paletten alıyor, paketliyor. Satışa hazır hale getiriyor. Her tarafta bu kasalardan var işte. Bir kasa bir kamyon işi götüreceğiz. Traktör biçer döver. Burada varmış.
Aa,
Ters döneni almıyor abi.
hadi. Önüne koyunca da almıyor. İlla yanına koyacak.
Aynen. Aldım mı başka? Daha varmış. Yumurtalarımız burada.
Oo kanka bayağı alıyor lan bu.
Diyorum ya sana yani çok karlı aslına bakarsın.
üç sıra alıyor bir de. Neyse şeye eee fırın mırın işine gireceğiz arkadaşlar. Burada bayağı bir işimizi gördü bu.
Bundan sonra bokhanemeye götüreyim arkadaşlar. Bok üretiyoruz burada. Bok havuzumuz var. Bütün bokları burada topluyoruz.
<laughs> Ama ama havuz çalışmıyor.
Havuzu çalıştıramadık ama çalıştıracağız. Tekniğini öğrendim diye düşünüyorum. E bunun içine bok birikmiş bu traktörün içine.
<laughs> Yok kanka dur. Onu süs olarak koymuşlar. Biz dolumu gel yanıma. Buradan yapıyor.
Abi yirmi yedi bin bok var bunda.
Gel gel yanıma gel. Yanıma gel.
Bunun içinde bok var.
Tamam onda bok var. Sen bir gel yanıma.
Bok abi. Ha?
Bokunu çıkarım. Bokun dolumunu buradan yapıyor.
Ha, bunun ürettiği boku buradan alıyoruz, doğru mu?
<laughs> Aynen. Ya oraya depoya atmıyor. Buradan direkt kamyona atıyor gibi düşün.
De- depodan kam-, kamyondan depoya mı atmamız gerekiyor?
E, Yok. Bunu boş yapmışlar. Normalde bundan yüklüyorsun da. O böyle aynen boş yap.
Silo boş diyor.
Belki de ona yükleniyordur bilmiyorum ama aklımda deli sorular.
Burada inekler. Sütü de o zaman buradan alıyoruz baba.
Süt arkadan galiba. Sen süt tankı almıştın sanki. Aa, araba dolmuş.
Aldım da sattım herhalde. Hangi arabada olmuş? Bu kimin? Bu benim. Ha, seninkiymiş bu.
Gidiyorum. Ya niye hep o tarafta doluyorsun ki? Lanet olsun sana.
İnsana.
Allah bu sefer tarlaya basacağım, yapacak bir şey yok. Kanka bunların iki tur kalmış ya.
İnce ayar. İnce işçi kardeşim.
Ayarcı namık. Bir bitmediniz ha.
Abi deprem bölgesinde yerleşkeyi nereye yapıyorlar şimdi? Şehre aynı yerlere mi yapacaklar, başka bir yerlere mi? Biliyor musun hiç?
Vallahi hiç bilmiyorum hacı. Ben oradayken molozları kaldırıyorlar. Yeni yapımla ilgili bir temel atma falan olmamıştı.
Lan beni de al.
Şimdi bu kırk beş bin mi alıyor?
Evet. Çamurunu görüyorsun değil mi arabanın?
He.
Çatısı bile çamur. İçi, içini görebiliyor musun içinin çamurunu? Aha.
Yapmak <laughs> istediğim buydu. Devrilmiyor değil mi?
Ya.
<laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Yerde yere vuruyor arabalar. Bu beyaz da kirlenmiyor kanki.
Aynen onda da öyle bir.
Bak bu da fütursuz hızlı gidiyordu, hatırladım bunu ya.
Aynen aynen bir anda seksen beşe atıyor kendini. Kaç olmuş? yüzde seksen.
seksen beşte U dönüşü yapıyor, devrilmiyor.
O öyle.
Hmm.
Değecek mi? Değmedi. Ortada göt kadar yer için bir tur daha atacaklar aynen.
Birbirine mi? Burada da kafa kafaya gelecekler. <laughs> Benimki zaten paydos eder birazdan. Doldum ben diye. Bakayım. yüzde elli dört. Gitmez abi, boşa kadar.
yüzde seksen.
Kanki bundan sonra ne ekeceğiz?
Yine buğdaydan devam istersen, çünkü buğdaya çok ihtiyacımız var ya. Senin tavuklar yamyam gibi buğday yiyor.
Sorma lan. on, yirmi, otuz bir yılda otuz ton şey yiyorlar. Bu buğday yiyorlar. Ay. Şey yapalım. Patlıcan ekek mi lan emmoğlu?
Ekelim.
Ne yapacağız patlıcanla?
Çok fazla patlıcan var. Onu istersen küçük bir tarlaya fantazi şeklinde. Bur- buraya buğdaya dayayalım burayı buğdayı.
He? Tam buğday yapalım, ondan sonra başka bir şeye döneriz. Hamam tası gümüşten. Yeni geldim o işte. Aa, arabayı geçtim ya. Ben alayım mı? <laughs>
Az kaldı kamyonumu onunla doldurayım da.
Benim de az kaldı.
Sonrasına.
yüzde altmış yedi. Allah'ım yarabbim ya. Bütün alet edevatımız full teknoloji. Her şeyimiz var. Ama niyeyse ortada öyle beyaz bir teneke, burada yanı bir arabamız var.
Ya nostalji ya.
Ne dedik?
Nostalji dedim, nostalji.
Onun da fren tutmuyor lan.
Gerçeklik katıyor şu an o oyuna.
Sana bir asıl nostaljiyi bulayım. Dur. Modlardan da. Hadi hadi dol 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 dol.
Evet. Fullenmiş. Peki ben hızlanıp seksen beşle, hatta bu hızla şuradan geçemez miyim? E,
otuz beş bin beş yüz. Gel bir gidelim yan yana dökelim. Neredesin?
geçemezmişim arkadaşlar. Deneyip gördük.
Dur ben de geliyorum. Ayrılma orada.
Kamyonu karşıya geçirdim ben.
Yel değirmenin oradan geçtin değil mi?
Yok.
Ha, gördüm seni.
Orada köprü yok ki. Ben buraya bir şeyler yapmaya çalışmıştım da olmamıştı.
Ha.
Hı hı.
<laughs> Yüzüyor lan. Aha. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur arabamı alıp geleyim. Bu tarafa mı gideceğiz şimdi? Oradan dönmem lazım. Komşunun tarlasına girdik. Affit. Affit.
Af, afet baba.
İçeriden sürmeyi seviyorum bu arabayı.
Onun içine girecektim, bakacaktım bak, ben unuttum. Aha.
Videoyu izleyen benim tanıdıklarım anladı beni direkt arabanın içini görünce. Benim arabanın içi de böyle çünkü. Her gelen şunu bir yıkattır diyor.
Ya aynısı da ben ya, yemin ediyorum. Nefret ediyorum araba temizlemekten, yıkamaktan. Ofisim de öyle ha. Masada ne istersen var. Ben hariç.
Abi yüksek koşturmacadan yoksa biz severiz araba yıkamasını ya.
Yok abi, çocukken o kadar yıkattılar ki vallahi usandım. Yıkamacıya gitmeye bile eriniyorum.
Vallahi firma karşılıyor, ben vaktim olmuyor yıkatmaya.
Yan tarafa boşaltsana kanki.
Bu biraz gıcığıydı da o yüzden oraya gireyim dedim.
Allah Allah.
Neyse şuraya gireyim de.
Şimdi tam iki yüz bin beş yüz buğdayımız var. Çoğalıyor.
Bunu bir de çatıya değiyor bu tamamen falan.
O niye gaza basıyor lan öyle?
Kaldıramıyor diye herhalde.
Ha bu şey ya. Konteyner sistemi. Kanka bizim o tarla muhtemelen beş bin daha gelecek oradan. iki yüz elli bin litre mahsul veriyor. Ben kamyonu götürmüyorum. Daha oradakiyle toparlar gelirsin. Hatta ben de geleyim beyazı alayım. Yardım edeyim sana.
Masayı bırakıyorum şu an.
<laughs> Ozi gelmen lazım.
No.
<laughs> Biçerlerin tipini görmen lazım ya.
Geliyorum. Ee, bak.
Birbirlerini kıtlayacaklar.
Bakışıyorsunuz mu la buradan böyle? Boşuna para alıyorsunuz saatlerdir. Puştu oldu, puştun oldu. Bak kalk.
Kanka sana uzayan bir şey var. Bak o da geldi illa buraya sokacak. Görüyorsunuz değil mi Ömer Rahat? Hep böyleydi. Bebeliğinden beri böyleydi.
Bunları nasıl götüreceğiz? Arkalarını takacağız, götüreceğiz değil mi?
Aynen. Bunlara da arkadaşlara eziyet etmeyelim. Bu videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Özür dilerim. <laughs> Geldi mi ses bilmiyorum da.
Ee, estağfurullah. Lütfen. Gel gel. Lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.
Aynen kardeşim, abone ol, abone et. Gel katıl.
Yani, aynen.
A- açıklamada Discord'umuz var. Ee, direkt gelip odamıza katılıp merhaba diyebilirsin. Çekinme.
Aynen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Baş baş.
Baş baş.
Ef.